Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir RURF videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için bir Varus oynayacağım. Tabii ki full zırh deşme Varus. Ben Varus aldıysam karşıya kimler gelir? Akali'si gelir, Seti gelir, Volibear'ı gelir, Malphite'i gelir. Şimdi hem bu karakterleri erken oyunda kesmesi gerçekten iğrenç derecede zor. Hem de bu da yetmezmiş gibi bu adamlar 6 level olduktan sonra patır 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 kafamıza atlayacaklar ve cevap vermesi mümkün olmayacak bir yerden sonra iğrenç derecede güçlü olacaklar. Burada E ile mi başlasam acaba garanti tutacak diye Q ile mi? O konuda birazcık kararsızım. Q ile başla gitsin ya. Hiç zorlanma Malphite'cim ya. Vallahi hiç zorlanma. Malphite bu modda gerçekten bir nişancı oynuyorsanız en istemeyeceğiniz karakterlerden birisi. Neyse ufak ufak. Hadi canım. Anneciğim. <laughs> Adam tutuştuğunu da atmış bana ya. İğrençsin sen ya. Oradan neyse bir asist aldım en azından. Benim için iyi haber o. Ufak tapı darlasam mı ki? Dur bir bakayım. Tapın canı da dolu ya. Bakalım benim çar dakika çok iyi. Ha bir de set mi seriye bağladı? Harika. Harika. Gerçekten harika. <laughs> Çok zorlanacağım ya ben bu oyun. Bakmayın şu an bir şeyler pozitif gibi duruyor ki bu pozitif duran hali. Aferin. Aferin Malphite, ölme.
Malphite kafama atlamasın. Allah beni burada kesiverir. Ne olduğunu bile anlamam. Ya 6 levelden sonra zaten benim işim imkansıza çok yakın. Yani gerçekten imkansıza çok yakın. Canımı okuyacaklarını biliyorum. Şuradan hızlıca bir Draktharr'a doğru gidelim. Bari öleceksek de fazlaca vurup ölelim. Bizim top lane'i kule altına falan sıkıştırmışlar. Irelia Mirelia bu oyunda ne yapacak bakalım. Bir tane daha dokundurabilseydim en azından kara hasat alırdık. Bizim çocuk arada ölüyordu. İyi, kara hasatımız geldi. Şu an ben iyi dakikalarımı yaşıyorum biliyorsunuz değil mi? Wow. Çok iyi. Malphite arkamıza atlamasın. Oo, değdirmişim bir de yeteneği. Harika. Bu adam 6 level olduktan sonra ne yapacağız biz ya? Anneciğim. <laughs> Adam direkt sıçra attı geldi ya. <laughs> Neyse, Draktharr'ı bitirdim. Bunun peşinden ne alabileceğim konusunda en ufak fikrim yok. Her türlü zaten tek yiyeceğim ama çok AP'ler. En azından Merkür yiyelim. Tek yememizi geciktirelim. Öyle umut ediyorum. Kane'imiz patates. Volibear'a karşı çok ağır bir şekilde kaybetmiş. O da hayret verici bir durum zaten. Volibear'a karşı Kane'le bu dakikada kaybedebilmesi. Sanıyorum adam sürekli yetenek spamlıyor. Ondan kaynaklı bir durum oluyor.
O adam base'e girmiştir. Haldır haldır. Aslında şu dakikada şöyle bir üstünlük varken ejder almak çok mantıklı bir senaryo olabilir, biliyor musunuz? Vay, adamları buraya doğru getirmese miydin ki ya? Manyak herif ya, her şeyini attı. Elinde olan her şeyini attı adam ya bana. Sırf o skoru alabilmek için ya. Bilseydim direkt hiç orada beklemezdim. Sıçramı yapıştırır kaçardım. Merkür'ümü aldım. Aksiyon akımına alsak mı ki ya? İyice böyle deli gibi kısalsın ya da gerek yok ya. Zaten her türlü benim kafama kafama vuracaklar bu adamlar. Şunu yap, şu gelsin bir. Hızlıca stekletiriz. Ha, 7-2 set, 5-1 Voli 1. Malphite zaten 6 level oldu. Onun da KDA'sı birazdan şenlenmeye başlayacak. Brandon orada beklemesini beklemiyordum. Kuleyi bedavadan vermeseydik keşke. Ah, ucuz atlattım. Vallahi ucuz atlattım. Abi ne olacak bizim bu takımın hali? Diğer koridorlar hep patates olmuş. Bu ne böyle? Nasıl Kayn bu kadar kastırabiliyor? Çok garip. Baya garip. Neyse şu arkadaşı da alayım. <laughs> Atlayan ölüyor, atlayan ölüyor.
Ulti atmasam da olurdu ama zaten bekleme süresi çok kısa. Hızlı hızlı dönüyor yetenek. <laughs> Kayn de sete laf ediyor. Kendisi 2'ye 5, karşısındaki Volibear 6-2 olmuş. Oo, çok iyi. Değmeyecek sanıyordum yetenek. Şuradan şuna gitsek çok tatlı olur Vi ile birlikte. Gel buna vur. En azından bu kaynakları alalım ki late game'e çıkma şansımız olsun arkadaşlar. Başka yolu yok yani bu işin. Ki yine yolu yok da. <laughs> Adamlara gelen çarlar çok iyi çünkü. Attım totemin rezaletliği. Güzel. Malphite çok belli ederek geldi. O kadar belli ederek gelmesi o pozisyondan ekmek yemezdi. Bu arada adamlar istisnasız bir şekilde kuleye oynuyorlar ya. Sağa sola rotasyon yapalım falan sıfır. Güzel. İyi bari ben burayı itmiş oldum. Hemen base atayım. Kafama atlayan birileri yok. Harika. Sen gel bakalım. Bir gecenin kıyısı şart oldu. Gelecek kitle kontrolünü durdurmamız lazım. Tabii yani bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Oy, o iki skor da bende kaldı ha. Güzel. Adamlardan ulti yedik mi patates oluyoruz ya. Çok güzel. Bu sıçrayı atmasaydım sanırım.
Çok güzel. Ben bayağı kasmışım bu arada ya. Benim char bayağı iyi durumdaymış şu an. Ama yani 3-10 var, 2-6 var, 3-6 var. Bilmiyorum bu adamlar varken ne olacak. Şu ejderi de bir şekilde almamız lazım. Adam bak oraya direkt attı şeyi. İnşallah kafama atlayan kimse olmaz. Işık hızında alıyorlardır şu an onu da. Kötü attım ultimi biliyor musunuz? Çok kötü attım ultimi. Ultiyi adam akıllı atsam ben burada bu Akali'yi keserdim yani. Neyse, gecenin kıyısı bitti. O ilk kitle kontrolünü görmezden geleceğiz. Adamlarda çok fazla kalkan var gibi duruyor. Yılan dişi şart oldu. Şuraya yılan dişi yazalım. Bizim adamlar çok kötü ya. İleriye gidecekler. Buralardalar. Ben hiç İleriye bakmıyorum. Bot kule devam. Çünkü bana altın lazım. Saldırı hızım da çok iyi ha. Ben saldırı hızım çok yetersiz kalır zannediyordum. Bayağı iyi karakterin saldırı hızı şu an. Gittiler direkt Baron'u da aldılar. Biz tabi harita kaynağı alınca. Şimdi karşıma çıkan herkes beni keser. Baksana. Ölme minyona. Şunu bir satalım. Ardından neredesin sen? Şu arkadaşın bu parçasını alalım. Yılan dişi varken en azından kalkanlar malkanlar birazcık daha çok iyi. Adam alameti bıraktı. Şuna bakar mısınız adamdaki azme, inhibitor? Yani urf oynuyoruz. Urf urf. Dereceli değil. Lig atlamayacaksınız.
Güzel. Toplayabildiğim bütün skorları toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ya ben bu kadarını ne yapayım ki? Kayn'ın ölüşe bak. <laughs> Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Şunu kesin artık ya. Bak Zed'i öldürecek bak. Aa, çok kötüler çok.
Bir sonraki hedefi düşünmeye başlayalım.
Irelia'mız yok, Zed'imiz yok, Kayn'imiz yok. Vi ile ikimiz oynamaya çalışıyoruz şu oyunu. Neyse, yılan dişini tamamlamayı başardım. Çok ağır bir iyileştirmeleri yok. O yüzden onu almama gerek yok. Seril de alabilirim ama. Seril de daha çok işime yarayacaktır diye düşünüyorum. Evet, adamlar Urf oynadıklarının farkında değiller. Bitirmeye çalışıyorlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Urf modunda Varus da o şekildeydi. Ben oynarken çok keyif aldığım için bu videoyu paylaşacağım. Hani kaybetmek falan benim için dert değil. Ama çok çok tatlı, keyifli bir oyundu. Bak iki kuleyi aldıktan sonra burada bekledin. Urf oluyor bu. Diğeri de bak sıçra atıyor. Zaten diğer adam da geliyordu. GG arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.